Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben <clears throat> Kerem, bugün Mahmud'un Hayatı filminin üçüncü bölümündeyiz. Bayağı ilerlemeye başladık. Evet arkadaşlar başlıyoruz ama öncelikle size bir köyü tanıtmak istiyorum. Yani köyde yeni değişiklikler oldu. Burada otogaleri yaptık. Buraya belediye binası yaptık arkadaşlar. Hemen hızlıca yeni kişiler eklendi burada. İşte gösteririm videoda. Yeni kişiler. Demirciyi zaten biliyorsunuz. Karakolu biliyorsunuz. Park yaptık. Böyle park. E, aşağıya gelelim. Okul yaptık arkadaşlar. E, buraya belediye bir e, banka yapılacak. Çünkü burada diyor ki e, buraya inşaat yapılacak, giriş yasaktır diyor. Buraya ne yapıyorduk? Ha, burası sinema arkadaşlar. Buraya sinema yaptık. Sonra bir de burası var arkadaşlar. Ee, burası da market arkadaşlar. Sadece arkadaşlar arabayla gitmek yasaktır. Yani yürüyerek gitmek şey, yasak değil. O yüzden. Şimdi başlayalım amına. Om nom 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 nom. Oh, biraz doydum ya. Biraz doydum. Nom nom nom. <coughs> Hasta olmuşum ya. Yağmur da ya. Ya yağmur yağmasaydın güzel Mahmut'la oyun oynayıp yatardık ya. San, şunu sandığa koymayı. Arkadaşlar sandık e, envanterdeki şey koymayı unutmuş. Kusura bakmayın. Of, bir Mahmut'a gideyim ya. Mahmut'un evine ne yapıyor lan Mahmut? Mahmut ne yapıyorsun acaba Mahmut? Dur bir dakika. Dur Mahmut, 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 Mahmut. Yine ben zengine niye gidiyorum arkadaşlar ya? Hoppa Mahmut, Mahmut, Mahmut canım arkadaşım. Mahmut. Hmm, Mahmut, Mahmut yok. Mahmut nereye gitti lan? Genelde hep ya burada otururdu ya da yatardı burada. Ha, depodadır kesin. İnsene, in. Heh. Lan Mahmut ne yapıyorsun burada? Hiç kanka ya. Burada bir şeylere bakıyorum. Şu külüstür bilgisayarı araştırıyorum. Ne yapacağım? Sen ne yapıyorsun? Ben de seninle gel konuşak diyecektim. Neye bakıyorsun? Kanka bizim e, burada şey var. Benim abimin eski külüstür bilgisayarı var. on beş yılı var bunun. Ben bununla oyun oynamaya çalışıyorum. Nerede ki? Aha şunun gözünün önünde. Burada. Hmm, burada demek ki.
Dur ben yaparım ya bir şeyler. Dur şunun üstüne koyalım. Orada niye boş boş duruyor? Oğlum klavyenin ışıklı lan, on beş yıl önce ışıklı klavye, klavyeler var mıydı? Oğlum şunu orada alalım. Bak senin için yere yere yani açıyorum yani yere. Neyse ben çık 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 çık. Kanka hangi oyunu istersin? Kanka yani işte oyun, oynuyorduk ya e, Cemil abinin polis yerinde bilgisayarını kırmıştık. Ha, bir de Cemil abi niye gelmedi lan? Unutmuştur oğlum, şimdi yeni bilgisayar almak için çalışıyordur. Ama adam da yani parasına girdik. Adam şimdi yine on yıl çalışacak. Zar zor alacak o bilgisayarı. Bilgisayarı. Evet ya. Ben Roblox yüklüyorum, sen Roblox oynuyoruz birlikte. Evet kanka oyunu yükle. Çık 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 çık. Hmm, yükledim mi kanka, oynanıyor mu? Bir, bir deneyeyim. Çık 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 çık. Lan çok kasıyor. Çık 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 çık. Tamam ya, çok kasıyor mu bilgisayar? on beş yıllık bilgisayar oyun mu oynadı? Ama oynanıyor da çok kasıyor lan bu bilgisayar. Baksana. Bilgisayarın markası ne biliyor musun? Yok kanka bilmiyorum. Bir bakacağım. Bakayım neymiş onun markası. Arkasında var mı? Yokmuş. Neyse kanka gel e, yukarı gidelim. Tamam kanka sen git, ben geliyorum. Geldim kanka. Ah, dur. Ha, geldi mi kanka? Gel az konuşak ya. Bu ne oldu acaba? Hmm, tamam gel konuşak kanka. Kanka bildiğin gibi artık bu filmin üçüncü bölümündeyiz. İzlenmeleri bilmiyorum ama yani sen yani iyi gidiyor bence. Bence de kanka yani. İyi gidiyor. Ya kısa olunca ya zevki olmuyor. Çünkü ben kendi videolarımı severek izliyorum. O yüzden uzun yapmaya karar verdik. Evet arkadaşlar. Ee, sizin hepinizi amına koymuyorum. Lan bu ne lan? Şaka şaka. Tamam bu ne vuruyor? Kanka. Kanka yağmur bitmiş ya, dışarı çıkak. Tamam kanka. Gel gel gel. Manzaraya bak be. Vay oğlum ya. Bu köy manzarası da farklı bir güzel he. Vallahi kanka farklı bir güzel.
Kanka gel bir şey var, bir şeylere bakak ya. Hmm. Orada dur kanka. Demirci abi Gürkan. Ay. Kanka nereye gidiyor? Oğlum dur lan, dur dur. Kanka kanka. Efendim. Süpermarketin oraya gel. Tamam. Ya da gelme gelme. Ya da okula gel. Tamam. Ya, o. Hmm. Abi oturamadım ya. Kanka geliyor. Yaklaştım sana, sesim daha iyi geliyor. He kanka gel amına gel. Oh, vay stop stop geliyorum kanka. Oo, aa. Dur, neredesin? Burada ya. Kanka dur biraz döneyim ya. Yol da ya buraya geldi kanka. Hmm. Hadi ders bakalım burada neler var acaba. Yani sen bir soracağım bilirsen helal olsun. Ne oldu oğlum? on beş bin dokuz yüz yetmiş iki bin dokuz yüz elli dört bin bin dokuz yüz iki artı kaç eder? Ne bileyim ben oğlum, o nasıl bir soru? Öyle soru mu var? Lan şeyi kırdın. Bir dakika kanka. Yes. Hesaplamam gerekiyor, hesaplamam. Şimdi de ay bu çanta al buraya kalsın. iki artı iki dört dört artı dört sekiz sekiz artı sekiz on altı on altı artı ebesi neyse. Gel oğlum buraları şuralara gezek bari ya. Beni takip et, ben de takip ediyorum. O sinema, oy bilgisayar. Burada bilgisayar var, Minecraft oynuyor. Kanka bir şeylere de bakalım şuradan amına koy. Arkadaşlar burada e, Nisa böyle öbür karakterler öbürkü videoda ortaya çıkacak, haberiniz olsun. Şu an Mahmut'la yani ben. Ha, burada ne diyor? Oyuncu paket hepsi altmış elmas. Vay, masada veriyorlar mı? Bu kaç? on elmas. Hmm, pok gibi.
Hepsini yapmam İngiliz. Kanka eve gidelim hadi amına koyayım. Tamam amına koyayım ya. Hadi eve gidelim arkadaşlar. Hmm, köylüler de gelmiş. Köylüler de köylü. Efendim amına koyayım. Nasıl bir sesler ölüyordum. Kanka hadi gel. Kanka dert düşürdüm ya. Çok güzel gerek. Hı, hı. Önce Mahmut gidecek arkadaşlar. Ben onun arkasından geleceğim. Ya Mahmut hemen uyuyor. Eve gider gitmez uyuyor amına. Harbiden ha. Akşam oldu zombiler şimdi. Zombiler şimdi gelecek. Creeper, zombi falan filan. Onlar gelmemiş çünkü basit moddayız arkadaşlar. Hop hadi gidelim. Hızlı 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 hızlı. Ya Mahmut hemen orada uyuyor amına koyayım. Uyuyorum var ya amına koyayım dur. Amına koyayım. Sabah olmuş amına koyayım. Neyse arkadaşlar videonun nasıl geldik. Hepinizin amına koyayım. Bay bay.